Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Hülya Şenkul. Sizlerle şiir ünitemize ve söz sanatları konumuza bugün devam edeceğiz. Söz sanatlarımızda neler var? Öncelikle bir onları hatırlayalım. Evet, teşbih, teşhis, intak, tenasüp, tezat, mübalağa, telmih, mecaz, tecahülü arif, mecaz-ı mürsel, tekrir, hüsnü talil, kinaye, istifham ve nida sanatları. Bu tablodaki sanatlarımız bizim derslerimizde en çok, en sık karşımıza çıkan, daha doğrusu edebiyatta daha çok, daha sık kullanılan söz sanatlarımızdır. Biz bir önceki dersimizde bu sanatlar içerisinde teşbih, teşhis, intak, tenasüp, tezat, mübalağa ve telmih sanatlarını ne yapmıştık? Öğrenmiştik. Şimdi bugünkü dersimizde ise geriye kalan diğer söz sanatlarımızı öğrenmeye çalışacağız. Şimdi bakalım bugün hangileri var? Bu geriye kalan söz sanatlarımız hangileri? Onları bir görelim. Evet, tecahülü arif, bilmezlikten gelme sanatı. Mecaz, mecaz-ı mürsel, adaktarması diyoruz biz buna. Hüsnü talil, güzel nedene bağlama sanatı. Bunlara ek olarak yine tekrir, tekrarlama sanatını, kinaye sanatını, istifham, soru sorma sanatını ve nida, seslenme sanatlarını göreceğiz. Demiştik ki şairlerimiz edebiyatta sözü daha güzel, daha etkili kullanabilmek için söz sanatlarına ve imgelere başvuruyorlar. Sözü daha etkili kılmak için yapılan sanatların biz söz sanatları olduğunu bir önceki dersimizde söylemiştik. Şimdi bugün devam edeceğiz ve bu sanatlardan kalanlarını öğreneceğiz dedik. Evet, ilk sanatımız olan tecahülü arif ile başlayalım. Ne dedik tecahülü arif için? Bilmezlikten gelme sanatı. Anlam inceliği oluşturmak için herkesçe bilinen bir gerçeği bilmez görünerek anlatma sanatıdır. Aslında şair bildiği bir olayı ya da bir durumu bilmiyormuş gibi görünür. Yani bilmezlikten gelir. Bunu yaparak da o olayı biraz daha farklı hissettirmeye çalışır okuyucuya. Hemen örnekle açıklayalım bunu.
Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Evet, Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş şiirinden alınmış bir bölüm. Şair burada şakaklarındaki akların kar olmadığını aslında biliyor. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var derken saçlarındaki o akların beyaz olduğunu, yaşlanmaya başladığını, bunların kar olmadığının farkında. Ayrıca benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken de yaşlanmış çizgili yüzün kendisine ait olduğunu biliyor, bunun da farkında. Ama tüm bunları bildiği halde bilmezden gelerek ne yapıyor? Tecahülü arif sanatı yapıyor. Yani bildiği bir durumu bilmiyormuş gibi davranıyor. Bir örnekle daha açıklayalım. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Şimdi buraya baktığımız zaman şair aslında suyun boğduğunu, ateşin yaktığını biliyor. Bildiği halde ne yapıyor? Sanki bu durumu bilmiyormuş gibi bize söylüyor. Ve bilmezden gelerek, bilmiyormuş gibi söyleyerek ne yapıyor sevgili öğrenciler? Tecahülü arif sanatı yapmış oluyor. Şimdi bir diğer sanatımız olan mecaza geçelim. Nedir mecaz? Mecaz sanatı bir sözü gerçek anlamının dışında kullanma sanatıdır. Yani biz bir kelimeyi mecaz anlamda kullanma diyoruz. Yani gerçek anlamından tamamen uzaklaştırarak kullanıyoruz. İşte bu sanata da mecaz adını veriyoruz. Örneklerden gidelim yine. Bu işte bence senin parmağın var. Şimdi bu cümleye baktığım zaman bu işte senin parmağın var derken gerçekte elinin orada olması değil. Bu işin gerçekleşmesinde senin etkin var. Sen bunda etkili olmuşsun anlamında burada parmağın var. Kelime grubunu ya da kelimesini nerede kullanmıştır? Mecaz anlamıyla kullanmış ve bir mecaz sanatı yapmıştır. Diğer örneğimize geçelim. <clears throat> Kara gün dostu kolay bulunmaz. Şimdi burada kara gün dostu diyor. Yani buradaki kara gerçek anlamda siyah gün dostu değil, kötü gün dostu. Yaşadığımız sıkıntılı günlerde yanımızda olacak dost anlamında kullanılmış. Yine kara kelimesi mecaz anlamda, yani mecaz sanatı yapılarak kullanılmıştır diyebiliriz. Bir tane daha örnek yapalım. Son günlerde bize çok soğuk davranıyordu. Şimdi buradaki soğuk kelimesi, soğuk davranıyor kelimesi yine gerçek anlamının dışında kullanılmıştır. Uzak davranmak anlamındadır ya da yakınlık vermemek anlamındadır. O zaman buradaki soğuk kelimesiyle yine ne yapmıştır sanatçımız? Mecaz sanatı yapmıştır, mecaz anlamda kullanmıştır diyebiliriz. Bir başka söz sanatımız ise mecaz-ı mürseldir.
Mecaz-ı mürselin diğer adı ad aktarmasıdır. Ne demektir bu? Bir sözün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcük yerine gerçek anlamı dışında kullanılma sanatıdır. Ama şuraya dikkat edelim, hatta altını çizelim. Benzetme amacı gütmeden başka bir sözcük yerine geçmesi ve gerçek anlamı dışında kullanılması sanatı. Mecaz-ı mürsel yapılırken parça bütün ilişkisi, neden sonuç ilişkisi, özel genel, eser sanatçı, iç dış, yer insan, soyut somut, yön uygarlık, araç kullanıcı ilişkisi gibi anlam ilgileri oluşturulmuştur diyebiliriz. Yani tek bir ilgi vermiyor, birden fazla ilgi verebiliyor. Birden fazla bölümle oluşturulabiliyor diyebiliriz. Şimdi örneklerimize bakarak anlamaya çalışalım. Eve haber verip geleyim. Burada eve haber verip geleyim dediğimizde haber verilecek yer ev değil. Yani içinde insanların yaşadığı o binadan bahsetmiyor. Binanın içinde yaşayan kişilerden bahsediyor. Dolayısıyla burada bir yer-yön ilişkisi vardır diyebiliriz. Bir başka örneğimiz tencere yarım saattir kaynıyor. Şimdi buraya baktığımızda kaynayan tencerenin kendisi midir? Yoksa onun içindeki yiyecekler midir? Tabii ki yiyeceklerdir. O zaman bu cümlemizde iç dış ilişkisinin olduğu bir ad aktarması ya da mecaz-ı mürsel vardır diyebiliriz. Bakın hiçbirinde benzetme amacı yok. Devam edelim. Bu sabah köy erkenden uyandı. Şimdi burada uyanan köy değil, orada yaşayan, o köyde yaşayan insanlardır. Burada da ne var? Yer insan arasında bir ilişki var. Bu yer insan arasındaki ilişkiyi anlatarak ne yapıyor? Mecaz-ı mürsel, yani bir ad aktarması yapmış oluyor sanatçımız. Yine başka bir örnek. Bu sahalarda nice altın ayaklar top koşturdu. Buradaki altın ayaklarla kastedilen futbolculardır. Burada da ne var? Ayağı söyleyerek, yani bir parçasını söyleyerek futbolcu, yani bütünü kastetmektedir. O zaman şöyle diyebiliriz. Buradaki mecaz-ı mürsel, yani buradaki ad aktarmasında parça bütün ilişkisi vardır diyebiliriz. Bir örnek daha verelim ve mecazı geçelim artık. Cemil Meriç'i her okuyuşumda yeni bir şeyler buluyorum. Burada kastettiğimiz Cemil Meriç'in kendisi değil, onun eserleridir. Yani onun kitabını her okuduğumda yeni bir şeyler öğreniyorum, yeni bir şeyler buluyorum anlamındadır. Dolayısıyla bu cümlemizde de yazar-eser ilişkisi söz konusudur ve bunların tamamı belli bütünlerle ya da parçalarla, belli özelliklerle yapılmış mecazı mürsel ad aktarması örnekleridir diyebiliriz. Devam edelim. Diğer bir sanatımız ise hüsnü talil. Hüsnü talil, güzel bir nedene bağlama sanatı demektir. Yani sebebi bilinen bir olayın meydana gelişini gerçek sebebinin dışında başka güzel bir nedene bağlamadır.
Ya var, aslında onun gerçek nedeni var ama oraya hoşluk katmak için, etkileyicilik katmak için kendi nedeni dışında daha güzel bir neden buluyoruz. Örnek üzerinden gidelim. Gök masmavi bu sabah, güzel şeyler düşünelim diye. Şimdi baktığınız zaman gökyüzü zaten mavidir. Şimdi bugün gökyüzünün renginin mavi olmasında biz güzel şeyler düşünelim diye bu şekilde gökyüzü mavi, masmavi diyerek ne yapmıştır sanatçı? Gökyüzünün mavi olmasını güzel bir nedene bağlamıştır. Ve hüsnü talil sanatı yapmıştır. Güzel nedene bağlama sanatı. Başka bir örneğe bakalım. O çay ağır akar, yorgun mu bilmem. Mehtabı hasta mı, solgun mu bilmem. Şimdi burada çayın ağır akışı gerçek nedeninin dışında bir nedene bağlanmış. Yani yavaş akan bir su, bir çay burada yorgun oluşuna ya da işte üzgün oluşuna bağlandığı için bir hüsnü talil sanatı yapılmıştır. Çayın akışı farklı bir nedenle bize anlatılmaya çalışılmıştır. Evet, hüsnü talil sanatımızı da böyle tamamladıktan sonra bir başka sanatımız olan tekrire gelelim. Tekrir, tekrarlama sanatıdır arkadaşlar. Duygularımızı daha iyi, daha etkili, güzel ifade edebilmek için şiirde bazı ifadeleri biz ne yaparız ya da bazı sözcükleri, bazı söz gruplarını tekrarlarız. Bu aynı zamanda ahengi sağlayan da bir unsurdur şiirde. Anlatımın etkisini güçlendirmek için bir sözcüğün ya da sözcük grubunun ard arda tekrarlanmasına biz ne diyoruz? Tekrir ya da diğer adıyla tekrarlama. Hemen örnekle açıklayalım. Dedim inci nedir? Dedi dişimdir. Dedim kalem nedir? Dedi kaşımdır. Dedim 15 nedir? Dedi yaşımdır. Dedim daha var mı? Dedi ki yok yok. Bakın burada sık tekrarlanan kelimeler çok net görülüyor değil mi? Dedim kelimeleri, nedir ya da dedi sözcükleri çok sık tekrar edilmiştir mısralarda. Sürekli tekrarlanmıştır. İşte bu şekilde bir sözcüğün sık sık tekrar edilmesiyle yapılan sanata biz tekrir adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum bir örnekle daha. Bu yağmur, bu yağmur, bu kıldan ince, nefesten yumuşak yağan bu yağmur. Bu yağmur, bu yağmur bir gün dinince aynalar yüzümü tanımaz olur. Şimdi buraya baktığımız zaman da yağmur, özellikle bu yağmur sözcük grubunun mısralarda sık sık tekrarlandığını görüyoruz. Buna da yine sanatçı burada tekrir sanatı yapmıştır diyoruz. Aslında tekrir sanatını bulmak çok kolay arkadaşlar. Tekrarlanan kelimeyi gördüğümüz zaman sanatı da bulmuş oluyoruz. Bir başka sanatımız olan kinayeye geliyoruz.
Kinaye sanatı bir sözün benzetme amacı gütmeden hem gerçek hem mecaz anlamına gelecek şekilde bunu düşündürecek biçimde kullanılmasına denir. Yani kinayede gerçek anlamı da söyleyeceğiz, mecazı da söyleyeceğiz ama asıl kastedeceğimiz ne olacak? Mecaz anlamı olacak. Birçok deyim ve atasözünde kinaye sanatına başvurulmuştur diyebiliriz. Çünkü atasözlerimizin çoğu mecazi anlamdadır biliyorsunuz. Mesela ayağını yorganına göre uzat atasözünde. Ayak yorgana göre uzatılmalıdır. Tamam, bu kabul edelim, bu gerçek anlamı diyelim. Ama bunun dışında bize burada asıl söylemek istediği ayağını yorganına göre uzat ifadesi ile giderleri gelirlere göre ayarla diyor. Yani giderlerimizi gelirlerimize göre ayarlamamız gerektiğini belirtiyor. Yani burada asıl kastettiği bu mecaz anlamdır bu atasözümüzde. Peki şimdi buna da örnek verelim. Ben toprak oldum yoluna, sen aşırı gözetirsin. Şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın? Şiirimize baktığımız zaman taş bağırlı ifadesine dikkat edelim. Şimdi dağların yüzeyi zaten taşlarla kaplıdır, kayalıktır, taşlıktır. Burada taş bağırlı derken bu gerçek anlama uygun. Çünkü dağların yüzeyi taş, kaya. Burada bize kastettiği bu mu? Tabii ki bunun ötesi nedir? Sert, katı yürekli olan insanlar kastedilmiştir. Şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın derken acımasız, katı yürekli insanları aslında kastetmiş ve bu kelime grubunu mecaz anlamda kullanmıştır. Ve dolayısıyla burada kinaye sanatını yapmıştır diyebiliriz. Kinaye sanatının çok net görüldüğü bir örnek daha verelim. Ey benim sarı tamburam, sen ne için inilersin? İçim oyuk, derdim büyük, ben anın için inilerim. Şimdi buraya baktığınızda tambura yani saz. Saza şekil olarak baktığınız zaman gerçekten içi oyuk bir musiki aletidir. İçi oyuk sözcüğü gerçek anlama uygundur. Ancak burada gerçekten içi oyuk anlamında değil, dertli olmak, aşk derdiyle dolu olmak yani mecazi anlamda kullanmıştır şair. Ve ne yapmıştır? İçim oyuk sözcüğüyle kinaye sanatı yapmıştır diyoruz. Bir başka sanatımız istifham. İstifham soru sorma sanatıdır sevgili öğrenciler. Cevap verme amacı gütmeden, anlamı güçlendirmek için sözü soru biçiminde yöneltmeye denir. Hayret, üzüntü, şaşma gibi duyguları soru yoluyla güçlendirme sanatıdır. Bu sorular sözde soru cümlesi olabileceği gibi gerçek cümle de, gerçek soru cümlesi de olabilir. Tecahülü arif sanatı ile bunu karıştırmamamız gerekiyor. Yani tecahülü arif sanatında da soru cümleleri vardı.
İstifham da soru sorma ama tecahülü arifle istifham sanatının farkı nedir? Tecahülü arifte bilmezlikten gelme var. Bilmezden gelme var. Ama burada öyle bir şey yok. Burada cevap verme amacı gütmeden direkt soru sorma var. Şimdi örnek üzerinden gidelim yine. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Burada cennet kadar güzel vatanımızın uğruna feda olmakla ilgili İstiklal Marşımızdan alınmış bir mısrağımız var. Burada şair kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda derken aslında cevap beklemeden bir soru soruyor. Yani vatanınızın uğruna, vatanının uğruna kim canını vermez ki diyor. Ve bu şekilde cevap beklemeden soru sorarak da istifham sanatı yapıyor. Gelelim diğer örneğimize. Her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi görünür gökyüzü her zaman? Şimdi bu örneğe baktığımız zaman da her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Yine soru soruyor. Böyle mi görünür gökyüzü her zaman? Yine soru soruyor. Ama dikkat edin, bu sorularda hem birinci cümlemizde hem ikinci bölümde, yani ikinci örneğimizde soru sorarken cevap beklemiyor. Ayrıca bilmezlikten gelme durumu da yok. Yani bilmezlikten de gelme yapmıyor. Dolayısıyla biz burada ne diyoruz? Şair burada cevap beklemeden soru sorarak istifham sanatı yapmıştır diyoruz. Geçelim diğer bir sanatımıza. Nida. Nida seslenme sanatıdır sevgili öğrenciler. Şairin korku, heyecan, şaşkınlık, acı, ızdırap, öfke gibi pekiştirilmiş duygularını okuyucuya hissettirebilecek şekilde seslenmesine denir. Ve daha çok da ey, hey, ay gibi ünlemlerle yapılır. Yani mısralarda ya da şiirlerde bunlar geçer. Ancak ünlem bildiren sözcükler olmadan da nida sanatı yapılabilir. Şimdi bunu örnekler üzerinden açıklamaya çalışalım. İlk örneğimize bakıyoruz. Ey karanlık gecelerin karanlık gözleri. Bir diğer örnek daha okuyalım. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Bakın her ikisinde de ey ünlemi ile bir seslenme yapıyor. Karşı tarafa sesleniyor. O zaman burada bu ünlemlerle şair nida sanatı yapmıştır diyebiliriz. Bir örnek daha verelim. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Burada dur yolcu derken özellikle ne yapıyor? Yine karşı tarafa sesleniyor. Ve buradaki dur ifadesi ile de yine şair ne yapmış oluyor? Nida sanatı yapmış oluyor.
Evet, çok fazla söz sanatımız var dedik. Biz her iki dersimizde de, bir önceki ve bu dersimizde de çok sık kullanılan söz sanatlarımızı görmeye, tamamlamaya çalıştık. Bugün şiir ünitemizden söz sanatlarımızı örneklerle tamamladık, öğrendik. Belki bazı sözcükleri ilk defa duydunuz burada geçen, yeni yeni kavramlar öğrendiniz. Ama ne kadar tekrar ederseniz bilgileriniz daha çok olacak, daha kalıcı olacaktır. Unutmayın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.